Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle birlikte üç etkinlik deneyeceğiz arkadaşlar.
Üç etkinlik
Ben Can.
Ben de Eren.
Arkadaşlar, savaş topu deneyeceğiz. Robot işgali. Tam gaz ilerleyeceğiz.
Robot işgali mi deneyeceğiz?
Aynen aga. Abi bu arada çift hesaplaşma olmazsa olmaz güvenlik merkezimiz. Bu arada arkadaşlar Power Play gidiyor. Görüşürüz Power Play.
Arkadaşlar onun yerine başka bir etkinlik gelecek. İki gün sonra
Bir de arkadaşlar
yeni karakter Steve.
onu alacağız arkadaşlar.
on Arkadaşlar gözünüz on bir kupa olmayanlar için çok üzüldüm.
Video.
Çünkü o karakter on bir kupa veriyor.
Bu arada arkadaşlar kuzenim olmayabilir o videoda.
Yani
Ben olacağım.
çünkü arkadaşlar ben Fethiye'ye gideceğim. Halamların yanına.
Başlıyoruz. Aga çift atalım.
Ya oğlum o zaman niye gidiyor şey yapıyorsun bana?
Başlıyoruz arkadaşlar.
Yani
Sen zehir içinde boğarsın, ben şey yaparım bak. Ben de dondururum.
tamam. Sen de aldın değil mi?
Aynen. Arkadaşlar bu arada kuzenime bugün Lu çıktı mega kutudan. Videoyu başlatmayı unuttuk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hepinizden çok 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 özür diliyoruz.
Ya arkadaşlar zaten kuzenim yoktu orada, inan yok ettik diyecektim ki bul kaçtı.
Bir takımı biz aldım aldım bunu.
Oğlum adam ismini A K kırk yedi koymuş. Yani Keleş. Arkadaşlar biz A K biz A K'ye A K kırk yediye Keleş diyoruz.
Sprout'u aldım.
Çünkü Keleş.
Çiu, çiu.
Bekleyin seni.
Aynen bekle ya. Bir,
Güvenlik merkezi araba. Ay yine biri bizi izliyor.
bir takımı biz yok ettik ha.
Aynen. İki, bir buçuk, bir buçuk. Dokuz, dokuz.
Okus pos, pokus bir varız bir yokuz. Lan ben bu Sprout'u öldürdüm.
Öldür bakayım nasıl oynuyor.
Ah.
İyi oynuyor.
Sprout. Oo birkaç.
Kaçayım mı? Niye?
Hı?
Neyse ikinci oldu. O da kaç kupa? Ya ne yedisi var, sekiz versin.
Onlar dokuz alıyor zaten.
Öğretmenim ay <laughs> pardon ya. Arkadaşlar altmış bir kupaya ihtiyacım var. altmış bir kupa sonra mega kutu açacağım. Şimdi arkadaşlar tam gaz ileri.
altmış bir mega kutuda video açamayacağız arkadaşlar. Hepinizden çok özür diliyoruz. Aga savaş topu yerine sıcak bölge atalım.
Tamam.
Bundan sonra da tam gaz ileri açıyoruz. Almadım.
Elimizi bırak ya.
Dynamike alacağım.
Dynamike. Ben de tik alayım.
Tik mi alayım Dynamike mi?
Dynamike alsam ben tik alacağım.
Tamam. Arkadaşlar iki gün sonra Dynamike'ın P S G Dynamike kostümü geliyor.
Paris kostümü geliyor arkadaşlar. Ben o kostümü sizler için alacağım.
Ben de kuzenimle beraber yapacağız.
Ama arkadaşlar video yirmi dakika olabilir. Diyelim.
Affedersiniz ama olacak yani. En az yirmi. Arkadaşlar burada benim otuz elmasım olacak. Kuzenimin de eğer kaybedersek iki tane puan alacak.
Arkadaşlar şu anda on iki elmasım var.
Benim yirmi iki. Ben arkadaşlar bugün alacağım bu oyunu.
Aga bir dakika, tikin şeyine baksana. Göt tarafına.
Neyine? He, popişi.
Orayı yaksam tik havaya uçar.
Bir de arkadaşımız daha tikmiş. Yok.
Ya yine mi Spike?
Bir de Brawl Pass'i açtı.
Aynen.
Bu A F K ya.
Yo ya A F K değil.
Suya bak.
Aga üçü de burada. Siz öbür tarafı ele geçirin.
Ben buradan bir şeyler atmaya çalışıyorum ama diğer taraf. Aha.
Ben de buraya ele alıyorum.
Helal. Şurayı kırayım mı bağlantıyı?
Spike.
Ben şurada... Ay yanlış yere attım. Allah benim belamı ver. Ulti boşuna gitti. Ben onları şuradaki bağlantıyı açayım mı?
Aga bana yardım et. Hangi?
Şu duvarı.
Aç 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 aç.
Açtım. Hayırdır? Açtım pişman oldum.
Aldım Spike'ı. Bu arada hiç ölmedim ha.
Ben sanki çok öldüm. Arkadaşlar kapı çalıyor, çok özür dileriz. Ben açmayacağım. O kesin ben açmam yani. Hayatım boyunca hiç kapı açmamış. Açmışım ama çok. Arkadaşlar içeriden bir sesler geliyor. Evet, hiç şaşırmadım.
Öbür tarafı ele geçirdiniz.
Evet. Bir tek bu taraf kaldı.
Spike aldım.
Oğlum Spike oynamayı bilmiyor.
Sözde Brawl Pass açık ha.
Aynen. Kesin para yatırmıştır. Çünkü oynamayı bilmiyor. Böyle para yatıranları çok gördüm.
Aga alır mısın? Öbür tarafı geçirdilerdi.
Tamam biz buraya aldık rahat. Ya ben niye buradaki bağlantıyı kopardım hepsini?
Piper.
Hayır para boş ver sen buraya geçeceksin. Lan!
Ya.
Abi oha ama oha!
Yapacağınız iş iş değil ki.
Ya adamlar şu anda bize maytap diye dalga geçiyor. Benim var mı? Diyorlar bunlar mal mı oynuyor?
Spike'ın şeyine bak.
Tam gaz ileri. Hadi tam gaz ileri.
Şimdi göreceksiniz oğlum tam gaz ileriyi. Abiniz başlıyor.
Sakın Penny alma. Ben Daryl alayım, sen Jessie.
Tıknaz Daryl'ı göstermek için mi?
Ya. Ben yeni oynuyorum.
Ben Daryl'ı çok iyi.
Tamam hadi sen. Hadi bak sekiz bit orada. Sen önü, ben ben arkayı, sen öne al.
sekiz bitin adı ne?
E, şey, Hayran koymuş ismini ama Türk değil. Tamam bura benim, Can ön senin. Öne geç. Hadi öne. Yallah.
Boş yapma lan.
Oo, bana çok adam geliyor. Çok severim. Bak bak. Kilimi çalıyor arkadaşlar.
Ölüyorum da ondan.
Oh, oh. Ölme ha.
Büyük robot geliyor.
Evet orada.
Alırız her türlü.
İnşallah. Tamam ben burayı koruyorum. Siz büyük robot almayı gidin.
Ya ama büyülü istemiyorum.
Büyülü derken.
Gel gel sen de buraya gel.
Oh vuruşlarım da arttı. Altıncı dalga geldiğinde hemen kasayı korumaya.
Vurun vurun vurun.
Tamam.
Aldık, ben geldim.
Tamam ben de şuraya şeyimi attım. Yes.
İkisi bana artistik yapıyor.
Botlar mı sana artistlik yapıyor?
Yerim onları. Bugün bana. Ey ey bana artistik yapıyor.
Kim? Bot. Arkadaşlar burada bunlar bilgisayar başkası oynatmıyor yani. Bildiğimiz bilgisayar.
Kalk oradan sinirse kalk.
Tamam be.
Eyüp ben sana demedim mi? Tam bunu oynama.
Şarjda oynamadım. Şuna baktım. Ya oyna.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Annem odayı bastı.
Ha, yengem odaya bastı. Atın silahları.
Videonun başlığı da bu olacak. Sana yüzük geldi evet.
Ayra paylaşmıştı ya. Annem görmesin tüm paramı bitirdim.
Landı. altmış birde ne alıyor?
Arkadaşlar şimdi siz de ayrılmak zorundayız.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.